Vay be, demek zamanı yetişmesin.
Günaydın.
Günaydın. Mesut direkten dönmüş resmen.
Günaydın.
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 Bize niye haber vermediniz oğlum? Senin ayağına ne oldu kız?
Gerizekalının biri eşeğe gül bırakmış. Ben de üstüne bastım.
<laughs> Büyük geçmiş olsun.
Sağ ol Aylin. Ha, bu arada ne olmuş Mesut abiye?
Hadi Tunç, sen seviyorsun diye bak yumurtalı ekmek yaptım.
Sağ ol Ayla teyze.
Teşekkür etmeyi bırak da tabağındakileri bitir. Hadi canım.
Anne ben gidiyorum.
Pınar? Bu halde nereye böyle sabah sabah?
Anneciğim ben aslında...
Pınar.
Bir deneme çekimine gidiyorum.
Deneme çekimi ne? Nereden çıktı kızım? Hem ne?
Bir şey değil anne. Görüşmeye çağırdılar sadece.
Şimdi mi söylenir bu kızıma? Babanın da haberi yok.
Olmayı versin şimdilik. Ne olur. Hem zaten sadece bir görüşme. Bakarsın bir şey çıkmaz. Boşuna ayağa kaldırmayalım ortalığı.
Tamam ama dikkatli ol. Bak saçma sapan bir işe girersen babanı biliyorsun işte. Söyletme.
Hiç merak etme annelerin güzeli. Kaçtım ben.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın Mesut abi.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Yapabileceğimiz bir şey olursa söylersin.
Açtım velayet davasını abi. Savcılığa verdim dilekçeyi. İyi misin abi?
Davayı açmakla en doğrusunu yaptın usta. O heriften uzak dur. Uzak dur, yakma kendini.
Ne bakıyor bu adam öyle dik dik?
Kızım yönetmen o. Bakacak tabii. Huysuzluk etme.
Ne diyecekse desin artık, gidelim.
Sus. Bakıyorlar.
Tuğbacığım, dışarıdaki bayanlara söyle boşuna beklemesinler. Aradığımız kızı bulduk.
Ne? Bir dakika yani şimdi...
Bu kampanyanın yüzü sensin Pınar'cığım.
Kampanya mı?
Evet. Pink Pet kadın pedi kampanyası.
Aa...
Bir şey mi diyecektin?
Hayır hayır. Çok heyecanlandı da bir anda. Süper kızım süper.
Hadi hemen başlayalım.
Eskiden böyle değildin ama Tunç. Tabağında yemek bırakıp üzmezdin beni.
Canım istemedi.
Tamam, <laughs> önemli değil. Akşamüstü şöyle güzel bir keşkül yaparım. Karşılıklı yeriz ha.
Biz ne olacağız böyle Ayla teyze? Annem ne olacak? Babam, ben.
Düşünme artık bunları Tunç. Bak babanlasın, bizimlesin. Hepsi geride kaldı. Bir daha eve dönmeyeceksin, kurtuldun.
Annem kurtulamadı ama. O adam annemi çok kötü dövüyor. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Annemi kim kurtaracak Ayla teyze? Onu kim kurtaracak?
Aha. Gayet güzel.
Harika.
Bozma. Şuna bak. Güzel. Aha, tamam. Bozma, bozma.
Bomba gibi patlayacak, çok güzel.
Gayet güzel, evet. Biraz daha şımarık. Biraz daha şımarık. Böyle daha böyle cilveli. Heh. Süper, süper, harika. Çok güzel, çak.
Bu kadar yeter sana. <laughs> Nerede kaldınız oğlum?
Anca abi. Sokaktan hat çektik. Ahmet at şunu.
Bu telefon hattı sağlam değil mi? Tavuk gibi enselenmeyelim sonra.
Ayıp ettin abi.
Sizinkileri arayıp hal hatır soralım mı ha?
Alo.
Selamlar yenge hanım. Paradan ne haber? Bak Ercan da sabırsızlanıyor.
Para hazırlanıyor.
Hala mı?
500.000 dolar bu. Kolay değil. Kayınbiraderim bankada uğraşıyoruz.
Acele et yenge hanım. Bize oyalama çekme. Yoksa biliyorsun.
Az kaldı, çok az. Ne olur biraz daha bekleyin. Ercan, Ercan nasıl? Kocamın sesini duymak istiyorum lütfen.
Bir bakayım. Müsaitse vereyim. Fazla uzatma.
Suna! Alo!
Ercan, Ercan hayatım iyi misin?
Suna, Suna ne yapın edin kurtarın beni buradan.
Merak etme, Ayhan bankada. Neredeyse gelir. Sık dişini ne olur, bırakma kendini.
Suna, Suna acele edin ne olur.
Bu kadar sohbet yeter yenge hanım. 3 saatin daha var. Paramı verdin, verdin. Vermedin. Şşt, şu hattı değiştirin hadi.
Tamam abi.
Allah'ım neden biz? Neden benim kocam?
Anne, babamı öldürecekler mi?
Hayır. Hayır, buna izin veremem.
Merkez Şube Polis Memuru Aylin.
Bizim yardımınıza ihtiyacımız var.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Ayağın nasıl?
Bir gül verdin, sakat kaldım. <laughs> Gülme bak, fena olacak.
Ayaklarının dibine güller seriyorum. Görmezden gelip çiğniyorsan ben ne yapayım?
Allah Allah.
Aile teyzeni üzmüyorsun değil mi Tunç?
Hayır baba, üzmüyorum. Ne zaman gelirsin?
İşim biter bitmez oradayım oğlum. Sen iyisin değil mi?
İyiyim baba. Annemi düşünüyorum.
Evet. Annen.
Annemi kurtar baba. Annemi o adamdan kurtar.
Kurtaracağız oğlum. Anneni de kurtaracağız. Tunç, ben sonra seni ararım, tamam mı?
Tamam baba, hoşça kal.
Yeşim'i nasıl kurtarmayı düşünüyorsun?
Bilmiyorum.
Yeniden bir araya gelme ihtimali?
Yok öyle bir ihtimal.
İzin olursa eğer... Yani bak ısrar etmiyorum ama... Hani istersen diyorum.
Gevelemeden söylesen.
Söyleyeceğim de...
Korkuyor musun?
Biraz. Bak ben dün geceyi telafi etmek istiyorum.
Gerçekten mi?
Hem de çok.
Afiyet olsun. Başkomiserim.
Söyle Aylin.
Az önce bir telefon geldi. Bir kaçırılma vakası.
Affedersiniz. Özür dilerim. Ekip toplanın gidiyoruz. Mesut, Hüsnü. Siz de gençler. Aylin sen de bizimle geliyorsun.
Baş üstüne.
Aferin. Kitabını bitir, sonra bunun kompozisyonunu yazdıracağım, tamam mı?
Tamam.
Hı.
Tunç!
Anne?
Canım. Oğlum. İyi misin bir tane? İyi misin?
Paraya bak be. Hayatımda bu kadarını
Bir arada görmedim diyeceksin değil mi? Ben de.
Ne yapılır ki bununla?
Topla kafanı kızım. Albüm desen, şarkı desen.
Yeter mi ki bu kadar?
En azından başlangıç için yeter. İyi stüdyo, sağlam kayıt.
Tamam haklısın. Ama önce alışverişe.
Her kız gibi <laughs> Fazla uçmak yok ama.
Merak etme.
Okuması ve kompozisyonu çok iyi.
İlginize çok teşekkür ederim.
Yeşim, şu gözlüğünü çıkarsana.
Kalsa daha iyi.
Lütfen. Kocan yaptı değil mi?
Hayır, ben yaptım. Hepsi benim suçum. İlahi adalet.
Bu doğru değil, böyle düşünme.
Mesut'u bırakmam hataydı. Alkolik bir kocam olsun istemedim. Ona destek olmak yerine kaçtım. Gittim bir adama sığındım. Yanlış bir adama.
Kendini bu kadar yüklenmesen.
Yağmurdan kaçarken doluya tutulmak. <laughs> Sanki benim için söylenmiş.
Tamamdır yenge, para hazır.
Ayhan yine aradılar.
Ne dediler?
Acele etmemizi.
Babam kurtulacak mı amca?
Elbette kurtulacak. Birlikte kurtaracağız onu. Her şey hazır. Aramalarını bekleyeceğiz.
Ayhan, ben polise haber verdim.
Ne? Ne yaptım dedin?
Çok korktum Ayhan.
Adamlar ciddi demedik mi yenge? Polis yok demedik mi? Nasıl yaparsın? Nasıl tehlikeye atarsın abimi?
Polislerdir.
Eğer abime bir şey olursa sorumlusu sensin. Sadece sen. Anladın mı?